Neyse dur, enerjim yerine geldi. Instagram bakıyorum arkadaşlar bugün. Biraz önce var ya enerjim sömürüldü amına koyayım ya.
Hep Bonnie yüzünden.
Vallahi billahi bak. Yemin ederim biraz önce enerji fake video olamaz.
Eyvallah kanka.
Bu ne ya? Halim bak kaçırma bak Halim.
Kanka ben de çok istiyorum.
Halim çık bu fantezi dünyasına Halim. Bu mekanlara falan gitme Halim. Bu ne ya?
Ahmet ofa bak kardeşim benim.
Oğlum gel Halim bak kaçırma.
Ananı. Ananı.
Ali X Mert. Ali X Mert.
Yarrağı yersin ama.
Anana!
Hey hey hey.
Abi araba salak saçma yerlerde kayıyor kanka.
Ya editi tamamlayamamışsın daha. Devam edeydin bari ya. Oğlum bu çocuk salak mı? Benim bütün thumbnail'larımı alıp sürekli olarak bir maymunla şey yapıyor. Lan yeter amına koyayım ya.
Güzel de yapıyor ama benzetiyor.
Allah Allah.
Ekip zengin olacak ya da Fenerbahçe şampiyon olacak.
Ya Fenerbahçe bir sene şampiyon olmasın chat. Zaten olamıyoruz.
Hayır, Fener olsun.
Ekip zengin olsun amına koyayım. Çocuklar sevinsin ya. Bir sene daha bekleriz amına koyayım. Vallahi bak durun ya.
Niyazi'nin üstüne oturmak ya da Ebo'nun üstüne oturmak.
Ben Niyaziciyim aga. Şimdi Ebo okeydi. Niyazi ayrı hocam.
5 kişi LOL gireceksin. Hangi takımla olmak isterdin?
Ya burada 2 ya.
Daha iyi.
100 takım ne amına koyayım ya. Ama Seco da iyi. Çok kararsızım. Kararsız bir şeydi bu. Devam edelim. Hangi ses gerçek?
Hangi ses gerçek?
1 1.
Hangi ses gerçek?
Hocam 3 gibi de olabilir, 2 de olabilir. Geldi.
Abi.
Özledim ay.
Efendim.
Order ve Baran'ın TikTok cezası nerede?
Onları sorun amına koyayım. Ne yapayım?
Oy
Özledim.
Gelmedin oy oy bekledim
Oy oy.
Neredesin?
Olay bu abi.
Abi yapmadıkça ceza verelim bence. Mesela 2 hafta oldu abi.
Yarına kadar yapmazlarsa o zaman büyük cezayı patlatalım o zaman bunlara.
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet. Devam edelim. Aa, VS'ler başlamış yine. Ne kadar objektif ya. Sayfanın adına baksa Hobbit Edit. Bir de bu nasıl bir sayfa adı ya? Hobbit alt R E alt R Dit. Bu ne oğlum?
Ayağım sakat olabilir ama kafam zehir gibi çalışıyor.
Kalbimden gözlerime kadar kırgınım. Başka türlü bakamıyorum. Kusura bakma.
Hile edenleri hiç sevmez.
Ya bu ne oğlum ya? <laughs> Bu ne amına koyayım ya?
Allah'ım ya.
Evet. Evet.
Dedim ki çek bakalım, İçine de siner.
Bu ne ya?
Bak.
Tenine de bir
O ne?
Bu ne kanka?
Sarı site.
Geçirirsem seni
Dedim ki çek bakalım.
Pornhub mı? Oğlum burada oğlum bak. Bu yalancı göt. Yalancı göt. Gördünüz mü? Kariyerime nasıl suikast düzenliyorlar? Piç. Piç. Testo yeni video mu? Bakalım. Ananı sikeyim beyler, bir anda bir saat kilitledim bize, haberiniz olsun.
Oy.
Mertcan var rezidans ziyareti. Hadi bakalım, güzel.
Amına
Mis gibi mis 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 mis. Mis.
Kanka ben bir saat daha uyuyorum.
Tamam hadi ben seni ararım.
Bir saat daha.
Bana bana bana. Bu ne? Şimdi senden var. Ananı sikeyim. Aa! Aa! Kanka bu edit ne ya? Bu nasıl bir edit ya? Bu ne ya?
Oğlum bu köpekler oyunda. Köpekler zombilerden daha güçlü değil mi?
Bir dakika, bu ne amına koyayım ya? Ben bunu bir de nerede yaptım yine bak delirmişim amına koyayım ya.
Hiçbiri hatırlamıyorsun ya.
Vallahi billahi hatırlamıyorum. Ben bunu ne zaman yaptım chat?
İçip içip yayın açıyorsun ha.
Allah Allah. Allah'a güvenen yolun alır.
Buna güvenen yolda
Arkadaşlar ben bir gün yarın bir gün vurulursam birileri tarafından bu gerizekalı yüzünden vurulacağım. Bu mal benim mafyatik bir eleman videoları yaptırıyor. Birinin şimdi önüne falan çekecek. Sikecek belamı benim.
kalır.
Salak ya.
Hayırlı cumalar.
Allah Allah. Kangal Spor Başkanı Eray Cengiz göt veren diyen Hobbit ama kulüp içi sırrı paylaşmaktan süresi kadro dışı bırakıldı. Evet estağfurullah. Eray'ın oynaması gereken oyunlar hiç oynamadı.
Aa, oyun güzele benziyor ha.
Özledim o.
30 bin parfüm, şişe ve pipi, 5 yıldız otel, İstanbul City, odalar.
Ver bakayım Akdo. Au. Ya bu Oğlum sen ne iğrenç bir elemansın ya.
Ya.
Sen ne iğrenç bir eleman. Yaptığın şeye bak ya.
Ayağını artık böyle düşüneceğim ben ya.
Yok böyle değil lan, güzel benim ayağım.
Bir bakak. Gönder bir.
Hayır olmaz. Olmaz. Olmaz.
Bir kere, bir kere. Bir kere. Son, son, son.
Al bakalım. Al bakalım.
<laughs>
<laughs> Neymiş? Ya siktir git artık ya. Siktir git artık, öpüştürme artık bizi ya. Bu ne?
Allah'ım sen hastalara şifa ver. Sen kötü kalplere iyilik ver. Allah'ım sen
Ulan. Oğlum şu fotoğraf bak. Bir garip bir kokusu var bu fotoğrafın ya. Niye böyle ya? Ne? Playlist oynamasını isteyenlere karşı Eray'ın muamele mi? Oğlum GTA oynayamıyoruz, oynayamıyoruz. Yok yok. Yok. Oynamıyor bunlar ya.
Hobbit geleceğim diyor. Hobbit geleceğim dedi.
Tamam o zaman.
Niye oynayamıyoruz lan?
Oynarız ya.
Ya ya.
Önce bana GTA 5
Benim sermayem çift el artı çift göz. Karamsardan varan harbi doğru söz. Acılarımsa köz, ah benim bu sisli yollarım. Vay benim körpe ellerim.
Basacaklar.
Kara saçlı başım, dara düştü yarım. Bazen bıktım, aslen yıkıldım ve daldım derinlere, sığdan yıldım. Beni toplasan 30 şirin yıldım. Sabreden dervişin muradına vardım. Mes kaderin uzun yolu
Arkadaşlar bu videolar MIT'ten gelen videolar bu arada, haberiniz olsun. Bir amaç yok bunlarda.
gidilemez.
Biz anlayabileceğimiz mesajlar yok burada yani.
Tefinekle içine sinmiş korkak çocuğu ileri doğru itekle. Burada beklemekle sanma kalıcısın ya pekte. Bak kaç milyar insanın yaşam bayrağı direkte. Ses benim, dinle dinle dinle.
Var mı bir şey anlayan?
Uygunsuzca gidişlerin yolunu kesen haydut benim. Bildiklerimden eminim, yaptıklarıma kefilim. Gidenlerime vedayım, gelenlerime mirim.
Ekmeğimi verme acaba?
Denedim olmadı, çabalarımın sonu nihayete varamadı ben hüsrana komşuyum.
Burası önemli işte bak.
Yolları gözler meczubum. Uykum kaçtı, iflasın eşiği.
Hiçbir şey anlamadım hocam. Bu sefer hiçbir şey anlamadım. Aha minik. Bu ne? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu yapay zeka artık yani çok can sıkmaya başladı. Bence bunun editlerini durduralım ya. Vallahi bak. Ya ben kendimden iğrenmeye başladım ya artık. Vallahi yeter. <laughs> Bu ne amına koyayım ya? Bu ne oğlum? Yeni sözcü. Ebo Show'da fenomenler bir araya geldiler. Testo Taylan, Konsolun, Kadir Hoca, Mertcan var ve Eray Canşen videosu YouTube'da izlenme rekoru kırdı.
Tasarımı biraz geliştirsek mi abi?
Bu harbi izlenme rekoru kırmış mı? İyi izlenmiş de kırmamış. Haber sayfası bir de benim niye etiketlenen şeyimi atıyor ya? Evet estağfurullah. Ben bugün Instagram'ı beğenmedim hızlıca. Bugün beğenmedim Instagram'ı. Baksana. Bugün yok.
Ay eski tad yok mu?
Bugün yok. Eski tadı yok abi. Eski tadı vermiyor ya. Testo Taylan izleyelim o zaman, hadi bakalım.